Herkese merhaba.
Selam.
Quebec'teki on günlük, e, gezimizin, ziyaretimizin sonuna geldik. Sizlerle hem gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri hem de Quebec'le ilgili izlenimlerimizi paylaşmak istiyoruz.
Ee, bu aslında ikinci ziyaretimizdi. iki bin on dokuzda da bir Montreal ziyareti yapmıştık.
Evet, aslında yani toplam izlenimler gibi olacak.
Evet.
Bunu neden söylediğimizi, e, ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce, e, ilk durağımız olan Mont Tremblant, <laughs> yani Titreyen Dağ, e, Parkı'ndan bahsedelim. E, ilk kaldığımız yerde yaklaşık bir hafta orada kaldık zaten. Çok güzel bir park, inanılmaz doğal güzellikleri vardı.
Evet ama biraz hava konusunda yine şanssızdık.
Evet.
Yani Kanada'da ilginç bir Haziran yaşıyoruz. Yani böyle iki, iki gün yağmurlu, bir gün güneşli, böyle inanılmaz bir yağmurlu bir dönem geçiyor ama yani çok yağmurlu.
Çok feci. <laughs> Evet.
Ee, oranın da çoğu maalesef yağmurda geçti.
Yani yine de yararlanabildiğimiz kadar yararlandık. Şöyle kısaca bahsedecek olursak yaklaşık bin beş yüz kilometre karelik bir doğal alan, işte dağlar, e, ovalar, e, nehirler, göller var. Yaklaşık dört yüz tane göl, iki yüz kilometrenin üzerinde de yürüyüş yolu olan bir yer. Zaten Vedat'ın çektiği videolarda da göreceksiniz. E, gerçekten çok çok güzel, e, görüntüler vardı, manzaralar vardı.
Yani özellikle Ontario'da pek böyle dağ tepe yok.
Evet.
O yüzden bizi çok, evet, dağ görünce sevin, yani dağ gibi dağ <laughs> gerçekten böyle gerçekten dağlık tepelikti.
Dağ görünce seviniyoruz. Evet.
Ee, zaten kayak merkezleri falan varmış kış, kış aylarında.
Evet.
Ee, ve doğası da gerçekten çok güzeldi, yani etkileyiciydi.
Evet.
Ee,
Birkaç kez de ceylan gördük ama maalesef yani videolayamadık. Birincide biz hani rahatsız etmek istemedik. İkincide de niyeyse bizi görünce böyle bir kaçtı uzakta olmamıza rağmen. Ama yani burada da, e, ceylan gördük.
evet.
Artık, e, bakalım diğer yerlerde neler göreceğiz diye bekliyoruz dört gözle. Ee, sanırım burada sadece bir tane, e, uzun bir parkurda yürüyüş yapabildik. Onun da görüntülerini paylaşacağız zaten. Ee, yani çok güzeldi. Bu park dışı için, e, ek bir şey diyemeyeceğiz herhalde.
Evet, yani başka söyleyecek. O da yani o parkurda iki yüz elli metre yükseğe çıktık.
Evet ve çok güzel, e, bir manzarayla karşılaştık.
Ee,
Bu arada komik olan bir şeyden de bahsedelim. Kamp alanında sıfır, e, telefon çekiyordu yani. E, bizim, e, uydu internetimiz var. Onu kullanarak biz dünyayla iletişime devam ettik. Ben çalışmaya devam edebildim vesaire. Dağın tepesinde telefon çekiyordu ama enteresan bir şekilde. O da güzel bir anekdot olarak kalsın burada.
yani herhalde ağaçlar, ağaç çok ağaçlıktı.
Evet.
Ağaçlardan etkilendiğini düşünüyoruz. Ee, o yüzden öyle bir problem yaşadığınızı düşünüyoruz. Ama dünya ile normalde eğer o uydu şeyimiz olmasa, e, internetimiz, dünya ile bütün ilişkiniz kesiliyor yani.
Aynen. Kesinlikle bağlantımız kopmuştu yani. <laughs> Evet.
Evet, kesinlikle.
İşte arada bir, e, şehre inelim diye, e, yine Mont Tremblant Dağı'ndan adını almış Mont Tremblant, e, kasabasını ziyaret ettik.
Eee, hakikaten bir Fransız, eee, havası var. Yani bahsetmedik başında ama Quebec normalde, eee, Fransızcanın ana di-, Fransızcanın resmi dil olduğu bir eyalet. Eee, Kanada'nın ikinci büyük eyaleti ve, eee, Fransız kültürü hala hakim buralarda. Eee, bu kasabaya gittiğinizde de zaten şeyi görüyorsunuz, bu, eee, Fransız kültürünü hem yapılarda görüyorsunuz, hem işte kafelerin, eee, tarzında görüyorsunuz, hem de insanların giyim kuşamında, tavırlarında vesaire görüyorsunuz.
Hı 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 hı. Evet, yani çok hissediliyordu. Bir tane böyle ana, çok şirin bir, bir tane ana caddeden oluşuyordu.
Evet.
Ee, işte hem tarihi binalar hem yeni binalar. Ee, Ezgi'nin de bahsettiği gibi işte o Fransızların dışarıda oturma kültürünün böyle ön planda olduğu, her kafenin neredeyse önünde bir tane oturma alanının olduğu.
Evet.
Ee, şirin güzel bir kasabaydı ve biz sağanak yağmurda gezdik <laughs> neredeyse.
<chuckles> Yani dedik artık yeter ki gezeceğiz. Hani hava, hava izin vermiyorsa da yapacak bir şey yok. Ee, ondan sonra buradaki hedeflerimizden bir tanesi, e, Quebec şehrini gezmekti. Quebec şehri, Quebec eyaletinin, e, baş şehri. E, Quebec eyaletinin en büyük şehri Montreal. Montreal'i biz zaten iki bin on dokuz yılında ilk geldiğimizde gezmiştik Vedat'ın söylediği gibi.
Hı hı.
Bu sefer de Quebec City, Quebec şehrini, e, gezelim istedik. Yani Quebec eyalet, Quebec, Quebec şehri hoşumuza gitti gerçekten. Yani Montreal'de aradığımızı bulamamıştık açıkçası.
Yani aslında, e, iki bin on dokuzda Montreal'e yola çıktığımızda da hep bize böyle işte bir Avrupa şehri, çok güzel işte.
Paris'e çok benziyor falan gibi.
Evet evet yani o şekilde bize böyle bahsetmişlerdi ve Montreal'de maalesef bir hayal kırıklığına uğramıştık.
Yani sadece bir gerçekten hani eski şehir var.
Ee,
Onun dışında, e, yeni olan kısmı biraz böyle eski, böyle çirkin falan da çok hoşumuza gitmedi bizim.
yani düzensiz bir, bize düzensiz geldi en azından.
Yani.
İşte şehrin ortasında kocaman bir bira fabrikası var falan böyle birazcık böyle san-, yani bir sanayiyle şehir çok iç içe geçmişti.
Falan. Evet. Evet.
Ee, o bizim biraz hoşumuza gitmemişti. Ee, ama şey öyle değil. Quebec City kesinlikle öyle değil.
Yani Quebec City gerçekten hani, e, Avrupa şehri diyebilirsiniz gerçekten. E, hem, e, yapısı Fransızların kullandığı işte Vi-, Victorian, e, tarzını yansıtıyordu ya da işte, işte sokaklar böyle, e, taş sokaklar vardı, işte küçük küçük mağazalar, dükkanlar falan, böyle yine küçük küçük kafeler falan, çok şirindi, çok hoşumuza gitti.
Yani o daracık daracık Avrupa'nın eski şehirlerinin o old town'larının, e, havası var gerçekten.
Evet.
Böyle daracık daracık sokaklar. Hiç böyle Kuzey Amerika şehri gibi değil yani, gerçekten çok dar böyle şey sokaklar.
Evet. Ve yeni şehir de gayet güzeldi yani, hoşumuza gitti.
E, güzeldi. Çünkü zamanında işte surları falan da varmış böyle, yani öyle bir iç şehir var. E, o ve şey, e, ne korumasındaydı?
Evet.
UNESCO korumasında.
UNESCO, e, korumasında.
E, o yüzden de artık böyle zaten çivi de çakmıyorlar. E, tümüyle korunmuş. Çok güzeldi gerçekten.
Ve UNESCO korumasında olmasının sebeplerinden bir tanesi de Kuzey Amerika'da, Meksika'dan yukarıya doğru, yani ne Amerika'da ne Kanada'da Quebec City dışında hala surları duran başka hiçbir şehir yokmuş.
Evet, ya bu da onu özel bir şeye getiriyor, özel bir duruma getiriyor.
Evet.
Ama yani diğer binalarda şey gerçekten böyle bir tarihi eser gibi geziyorsunuz yani binaların arasında. Güzeldi.
Evet.
Bir açık hava müzesi havası var.
Yani hoşumuza gitti gerçekten. Hem işte doğal güzelliği hem de böyle işte Fransa'nın bir, e, şehriymiş gibi, küçük bir şehriymiş gibi o, e, hissiyatı hoşumuza gitti. Tabii bu Quebec şehrine gelebilmek için biz, e, Mont Tremblant, e, Parkı'ndan çıkıp daha yakında başka bir parka gelmiştik. Camp Voltigeur adlı bir parka. E, orası işte daha böyle klasik bir park. Böyle, e, normalde, e, bir önceki kaldığımız kampta işte etrafımız ağaçlarla çevriliydi vesaire. E, bu kamp yerinde daha, e, böyle daha çıplak, işte kamp alanları arasında böyle bir ayrım yok.
Hı hı.
Böyle herkes birbirini görüyor, yan yana park etmişsiniz gibi vesaire. Fakat işte bir nehrin kenarındaydı falan, doğal, e, olarak öyle bir güzelliği de vardı. Fena değildi. Yani ik-, iki gece kaldık sanırım.
Yani öyle yol üstünde geçerken aslında biraz kalmalık bir yer gibiydi.
İdare etti yani. Evet.
Yani çok böyle işte kamp alanları gibi yeşillik, orman içinde kendinizi hissetmiyorsunuz açıkçası. Ee,
Evet ama fena değildi orası da.
yani biz bir, evet, bir sorun, sorun yaşamadık.
Evet ama şimdi buradan bağlayacağımız yer <laughs> biraz hoş olmayan yorumlar yapacağız. Şimdi normalde biz Ontario'ya ilk geldiğimiz zaman, e, şey çok hoşumuza gitmişti. Böyle işte yolda yürürken insanlar size selam veriyorlar, işte kordon boyunda, parkta, kampta vesaire. Sürekli böyle hani laf atışmalar oluyor. Bir de işte kızım mesela yine bir, e, sohbet konusu oluyor. İşte ay ne kadar tatlıymış köpeğiniz bilmem ne falan filan diye.
Çekim merkezi. <laughs>
Evet. Şimdi Quebec'e girdiğimiz zaman bu, e, hissiyat bir değişti. Şimdi Vedat, <laughs> Vedat'a bırakıyorum burada sözü şimdilik.
Yani e, açıkçası ben ilk defa hani Kanada'da böyle yabancı başka bir ülkeye geçmişim ve sanki Kanadalıları da sevmiyorlarmış gibi hissettim.
Evet.
E, açıkçası yani bilmiyorum, belki de işte Ontario plaka falan biraz böyle şey mi oldu? E, yabancı mı hissediyorlar? Ya bir kere kesinlikle e, Quebec'te tümüyle Fransızca hakim. Hani bütün tabelalarda işte herhangi bir işaretlendirmede her şeyde yüzde yüz Fransızca. Şimdi o Ontario'da e, gördüğümüz ve işte diğer yerlerde de duyduğumuz genelde çift dil kullanıldığı için tüm tabelalar şeyler yani özellikle yani böyle şoförlerin işte kullanan kişilerin bilmesi gerektiği yerlerde hem İngilizce hem de Fransızca yazılıyor.
Evet.
Bunlar da yüzde yüz her şey Fransızca bir kere.
Şimdi Quebec'in Kanada ile ilgili çok, e, öyle hoş olmayan, e, takışmaları da var. İşte Quebec hatta Kanada'dan ayrılmak için bir oylama yaptı ama, e, yeterli sayıya ulaşamadığı için hala Kanada'ya bağlı kalmaya devam ediyor falan. Ama yani içlerinde hep bir, e, bu İlk Fransızlar geldiğinde İngilizler işte Fransızların elinden alıyorlar Quebec'i. Ama daha sonra işte Fransızlara bırakıyorlar. Fransızlar bunu tekrar kazanmıyor. Ama Kanada'nın bir parçası haline geliyor. Yani Quebec'lerin içinde hala öyle bir, e, şey olduğu için, e, maalesef bir şekilde Kanada'nın bir parçası olarak görmüyorlar kendilerini.
Ya hatta işte normalde tüm eyaletlerin plakasının altında böyle bir küçük şey yazıyor, not yazıyor. Fransızlarınkinde ben Fransızcasını söyleyemeyeceğim şimdi.
Je me souviens.
Ee, hatırlıyorum demekmiş galiba. Biraz, bilmiyordum. Sonradan birazcık şeyden bakınca Google'ladım e, ve şey çıktı yani işte bu İngiliz ve Fransız dönemindeki savaşı unutmadım, hatırlıyorum anlamında onu kullanıyorlarmış gibi bir şey okudum yani birkaç yerde.
Yani üzerinden birkaç yüz yıl geçmiş, artık aynı ülkenin parçasısın.
Ee, <laughs>
Unut, unut artık yani.
Ama bilmiyorum yani işte dediğim gibi hani bizim Ontario plakadan kaynaklı mı veya başka bir şeyden kaynaklı mı kimse yani o Ontario'daki gördüğümüz işte sıcaklığı Quebec'te velhasıl görmedik.
Neyse.
Yani hani kimse kimseye selam <laughs> vermiyor, şey yapmıyor falan.
Ve bu Bu son kamp yerinde de dediğimiz gibi çok böyle iç içeydik diğer kampçılarla. Mesela karşımızdaki ve arkamızdakiler işte geçerken gülümsüyorum, selam veriyorum falan, böyle dik dik bakıyorlar insana. Hani rahatsız da olduk açıkçası. Yani, eee, böyle genelde Quebec eyaletinde Avrupa'dan daha çok göç almış, eee, da, Avrupa'dan daha fazla gelen var. Ve işte zaten dediğimiz gibi ilk başta oraya yerleşenler Fransız asıllılar. Dolayısıyla hani yani Avrupa'ya gittiğinizde de bir işte Avrupa soğukluğu ya da Fransa soğukluğu vardır ya, işte, e, o soğukluğu buradaki insanlarda da görebiliyorsunuz aslında. Yani hani biz Kanada'da daha sıcak insanlara alıştığımız için biraz daha sıcak olmasını bekledik ama yani Avrupa insanı havası alıyorsunuz diyelim, e, Quebec eyaletinde.
Yani. Ya işin ga- bir garip tarafı da hani <laughs> doksan dokuzda ne şey doksan dokuz diyorum, iki bin on dokuzda ne gördüysek aslında hiçbir şey değişmemiş his olarak yani o zaman da böyle bir e, ön yargıyla yaklaşmıştık. Açıkçası ben en azından kendi adıma konuşayım. Hani onu kıramadılar, aynen duruyorlar <laughs> aynı şekilde. Neyse yani hani bir evet.
Şimdi Quebec eyaletinin, e, daha, e, bilimsel <laughs> gerçeklerine geri dönelim. E, Quebec eyaleti, e, diğer Ontario eyaletine göre ya da işte diğer, e, doğudaki ve batıdaki eyaletlere göre nazaran biraz daha soğuk bir eyalet diye geçiyor. Ee, biz kışın ziyaret etmedik ama Vedat'ın dediği gibi kayak vesaire, e, popüler burada. Ee, çok fazla su olduğu için de, ım, hidroelektrik ve kağıt üretimi de, e, popüler sektörlerden, Kanada'nın en büyüğü.
Hı hı.
Artı burada bir de ilaç ve uzay, e, sanayi de, uzay uçak sanayi de, e, popüler sanayiler arasında. Bunu da, e, iletmiş olalım istedik.
Yani aslında şey, e, zengin bir eyalet.
Evet.
Yani iş sektörü, iş konusunda ve diğer üretim konusunda, e, evet, zengin bir şey, e, eyalet.
Üretim konusunda vesaire.
Bir de yol inşaatları bitmiyor.
Evet, şu ne zaman gelsek bir yol inşaatı var gerçekten.
<laughs> Yani her şehrin girişinde çıkışında bir yerinde bir yol inşaatı var. Yollar çok bozuk da yani karavanla gittiğimiz için hani onu da belirtelim açıkçası.
Ya yollar bozuktu gerçekten. Zangır zangır sallana sallana.
Geçtiğimiz en kötü yollardı yani açıkçası böyle şey olarak karavanla geçtiğimiz. Ama yani işte onun dışında da bir şey yaşamadık yani olumsuz kötü bir şey yaşamadık.
Evet. Ve son bir bilgi vererek kapatalım konuşmayı. Ee, Montreal şehri dediğimiz gibi Quebec, e, eyaletinin en büyük şehri ve enteresan olan, e, F-, Paris'ten sonra Fransızcanın konuşulduğu iki, e, konuşulduğu ikinci büyük şehirmiş. Bunu da, e, vatandaşlık sınavına çalıştığımız kitapçıktan, e, öğrendim. Bu da enteresan bir bilgi. Bunu da paylaşmış olalım sizlerle.
Ki Quebec Fransızcasıyla Fransız Fransızcası da tam birebir örtüşmüyormuş. Ama yine de, e, işte aklınızda olsun.
Evet, gerçekten, e, yani Fransızcam çok iyi olmasa da az çok senelerce Fransız, e, firmasında çalışmış bir insan olarak ve Fransızlarla iletişim kurmuş bir insan olarak Quebec Fransızcasını kesinlikle, e, anlamıyordum. Hani az çok artık birkaç kelime anlayabiliyorum.
<laughs>
İşte neyi daha farklı söylediklerini anladım ama birisi de kesinlikle sohbet edemem.
Yani kısaca Kanada içerisinde başka bir dünya.
Evet.
Ee, geleceklere hani böyle Kanada'da nereye yerleşelim diye düşünenlere böyle bir bizim de bir notumuz olsun.
Evet.
Ee, hani fikriniz olsun.
Ama şey, yaşam maliyetleri olarak da bir, e, statistik, istatistiklerin olduğu bir web sitesinden öğrendiğim kadarıyla, e, yaşam maliyeti olarak Quebec eyaleti diğer eyaletlerden daha aşağıdaymış. Yani biz açıkçası, e, alışverişte ve yeme içmede, e, çok büyük bir fark görmedik. Hatta bazı şeyler Ontario'dan daha pahalıydı burada. Ama sanırım, e, ev fiyatları biraz daha uygun burada diye düşünüyorum. Yani yine gelecek olanlara duyurulur.
Yani evet. Evet, fikriniz olsun.
Bizden bugünlük bu kadar. Ee, şimdi Quebec'i kapattık. Yeni hedefimiz Atlantik eyaletleri. İlk durağımız da New Brunswick. Oradan da, e, izlenimlerimizi paylaşacağız. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Bye bye.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Yola devam. Bye bye.